HardReset Info kanalında bugün Gmail'de ofis dışı yanıtlayıcıyı nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim. Öncelikle cihazınızda Gmail'i açın ve ardından menünüze girin. Bu sol üst köşedeki 3 yatay çizgidir. Sonra aşağı kaydırın ve ayarlara girin. Burada oluştur ve yanıtla tatil yanıtlayıcısı sekmesini göreceksiniz. Eğer bu özellik cihazınızda devre dışıysa sağa kaydırarak bu şekilde etkinleştirebilirsiniz. Daha sonra tatilinizin başlangıç ve bitiş tarihini ayarlamanız gerekiyor. Sadece üzerine tıklayın ve bu takvimden tarihi ekleyin, kaydet butonuna basın ve tatilinizin son günü. Hayır, tamam, benim için 19 Nisan olabilir ya da özel bir tarih seçebilirim. Ve yine bu takvimden tatilimin son gününü ayarlamak istiyorum. Daha sonra konu satırını ve mesaj satırını girmeniz gerekiyor. Yani mesaj satırı otomatik cevabınızdan sorumludur. Yani örneğin buraya yazabilirsiniz. Mesela ben ofiste değilim, önümüzdeki hafta döneceğim. Ve bu isteğe bağlı olarak yalnızca kişilerime gönder seçeneğini etkinleştirebilirsiniz. Yani buna ihtiyacınız varsa bunu kişilerinize gönderebilirsiniz. Yoksa etkinleştirmeyin. Yani bu tatil yanıtlayıcısını doldurmayı bitirdiğinizde sağ üst köşedeki kaydet butonuna tıklamanız yeterli. Gmail'de ofis dışında yanıtını bu şekilde ayarlıyorsunuz. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.